BORUSAN Lojistik takımından Mustafa Güneş karşımızda. Geçen hafta güzel bir maç geçirdiniz ve haftanın takımı oldunuz yanlış hatırlamıyorsam. Bu yüzden sizleri tebrik ediyorum öncelikle. Bu haftaya nasıl bir hazırlıkla geldiniz ve bugün sahada Crewland takımına karşı nasıl bir oyun performansı sergilemeyi planlıyorsunuz? Öncelikle bu fikirlerinizi alalım sizlerden.
Teşekkürler. Geçen hafta evet haftanın takımı seçildik, iyi oldu ama biz kendi oyunumuzu beğenmedik. Sonuçta rakip 6 kişi kaldıktan sonra yaptığımız analizlerde çok fazla boşluk verdiğimizi ve pozisyon verdiğimizi gördük. Bu da disiplinle ilgili kendi içimizde. Bugün daha ofansif bir takımla çıkacağız. Biraz daha ilk yarıda işi bitirmek üzere bir planımız var. O yüzden kadroda ufak tefek değişiklikler yaptık. Umarım iki taraf için de iyi bir maç olur. %100 kazanmak için çıkıyoruz. Bundan sonra seriye bağlayacağımız günleri bekliyoruz.
Ve yanlış hatırlamıyorsam bu değişikliklerden bir tanesi Gökhan Aksaçlı'yı ilk 7'de başlatmak. Çünkü geçen hafta sanırım kendisi yedek başlamıştı. Ki buradan kendisi hakkında ne gibi fikirlerin var?
Doğru.
Ne düşünüyorsun kendisi hakkında?
Az önce de konuştuk. Topa agresif olmasından başka bir şey istemiyoruz ondan. Rakiple çok fazla oynayan bir arkadaşımız. Hakemi zor durumda bırakan bir arkadaşımız. Dolayısıyla onun biz futboluna ve hücum gücüne çok inanıyoruz. Yeter ki sadece topla oynayabilsin.
Peki öyleyse biz de sizlere bu maçta başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Crewland takımından Halit Öksüz karşımızda. Bugün kendisi harika bir performans sergiledi. 5-4'lük maçın 2 golünü kendisi attı ve çok da güzel bir kafa golüyle maçı sonlandırdı diyebiliriz aslında. Öncelikle maç hakkındaki yorumlarını alabilir miyim?
Öncelikle beni teşekkür ediyorum herkese. Herkesin ayağına sağlık. Sağlıklı, sıhhatli devam eden bir turnuva diliyorum herkese. Bugün takımımı gerçekten tebrik ediyorum. İki mağlubiyet almamıza rağmen başlangıçta bu üçüncü maçımızda bize güzel galibiyet getirdiği için takımımın her bir ferdine tek tek teşekkür ediyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Gerçekten zorlu bir maç oldu bu maç bizim için. <laughs> Ne diyeceğim bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Bugün de iki gol attım. Gerçekten bütün gollerimiz bugün kafa golüyleydi. Sanki bütün takım <laughs> inanmış. Hepimiz birbirimize destek olarak sakatlarımız var, eksiklerimiz olmasına rağmen gerçekten güzel bir maçtı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle kalecimiz Nurullah bugün eşsiz bir performans gösterdi. Kendisinin ayağının sakat olmasına rağmen alçıyla kendisi maça geldi. Bütün herkese sağlıklı, başarılı sezon diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel futbolunuz için özellikle Crewland takımını da çok ayrıca tebrik ediyoruz. Bundan sonraki maçlarınızda da sizlere güzel güzel galibiyetleri diliyoruz. Öyleyse buradan başarılar dileyelim sizlere, tekrardan görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Crewland takımından Nurullah Çetinkaya karşımızda şimdi de. Az önce Halit Bey'in bahsettiği kendisi kaleci burada. Kendisi sakat bir şekilde oyuna dahil olmuş. Bu arada öncelikle geçmiş olsun dileyelim sana.
Teşekkür ederim.
Ondan sonrasında da rakip analizini alabilir miyim senden? Rakip hakkında ne söyleyebilirsin? Bugün Halit abi çok güzel bir performans sergiledi. Sen yine kalede harikaydın. Dediğim gibi yine sakat olmana rağmen. Maç hakkındaki görüşlerini ve özellikle rakip analizini ve bundan sonraki rakiplerine nasıl hazırlanıp geleceğini öğrenmek istiyoruz senden.
Şimdi ben karşı takım öncelikle Borusan'ı tebrik ediyorum. Yani ayağına kollarına sağlık. Oynadılar, iyi oynadılar. Ve bu büyük bir çaba gösterdiler. Ama biz kazanmamız lazımdı. Kazanmak için maça çıkmıştık. Yani takım arkadaşlarım olsun, abilerim olsun hepsinin eline koluna sağlık. Onlar da o çabayı gösterdi. Onlar da o çabayı gördükçe ben de o çabayı gördüm. Elimden gelenin en fazlasını yaptım. Diğer maçlar için de şöyle bir şey söyleyeyim. Elimizden en gelenini yapacağız ve kazanmak için çıkacağız. İnşallah kazanırız. Tüm takımlara tebrikler diyorum, başarılar diyorum.
Peki biz de buradan sana çok teşekkür ediyoruz bu güzel yorumların için. Daha sonrasında tekrar görüşmek üzere Nurullah.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
BORUSAN LOJİSTİK takımından Mustafa Güneş karşımızda. Maalesef sahada çok güzel bir futbol sergilemenize rağmen galibiyeti kucaklayamadınız bu maç. Bunun nedeni neydi özellikle bunu sormak istiyorum. Bundan sonraki haftalarda bu tarz mağlubiyetlerden geride kalmak için ve galibiyetleri kucaklayabilmek için bundan sonraki haftalarda takımını nasıl yönlendireceksin?
Ya şöyle, iyi başladık. Organize başladık. Herkes görevini iyi yapıyordu ilk yarı özellikle. İkinci yarı bir ofansımızı biraz daha güçlendirmek istedik. Dolayısıyla işte bir iki oyuncu çıktık, ben de dahil. İkinci yarı giren arkadaşların tam organize olamaması, tam motive olamaması ve talihsiz yediğimiz goller. Hani diyecek çok fazla bir şey yok. Bu bir lig. Şunu görüyoruz biz. Makine gibi çalışan bir takımda biraz daha sistemi değiştirirken daha dikkatli kararlar vermemiz lazım. Bunu gördük. Çünkü biz 2-0 maç giderken o seyirde muhtemelen 3 ya da 4-0 alacağımızı düşünüyorduk. Rakip takım da iyiydi. Fiziksel olarak iyiydi ama teknik olarak kesinlikle biz daha iyiydik. Ki kendimizi şöyle yapıyorum, hani diğer takımları da seyrediyoruz. Teknik kapasitesi yüksek bir takımız. Ama moral motivasyon tarafında bir problemimiz var. Motive olamamakla ilgili bir problemimiz var. Önümüzdeki maçta bunu aşacağımızı düşünüyorum.
İzniniz olursa ben de maç hakkında birkaç yorum yapmak istiyorum. Hani gerçekten bugün BORUSAN takımı sahada çok iyi bir performans sergiledi benim gördüğüm kadarıyla.
Tabii.
Hem defansif olarak hem ofansif olarak. <clears throat> Ama yediğiniz gollerin çoğu kafa golüydü. Hani böyle bir talihsizlik vardı aslında. Hani birçoğunda müdahale edilemeyecek. Hani tamamen takımın hatasından ayrıyetten rakibin hani iyi organize pozisyon geliştirmesiyle alakalıydı.
Hani bu sebeple ben de gerçekten çok üzgünüm Borusan takımı adına. Ama umarım bundan sonraki maçlarda daha organize, daha performanslı bir şekilde sahada göreceğiz sizi. Bu yüzden hani bütün gönlümle söyleyebilirim ki Borusan takımı aslında gerçekten çok teknik ve aslında fizik olarak da defansif olarak da gayet başarılı bir takım olduğunu söylemek isterim buradan. Hanımefendi sizin var mıdır birkaç yorumunuz? Babanız bugün nasıl değerlendirebilir misiniz? İyi miydi sahada?
Ya ben zaten çok yani futbol anlamıyorum ama benim gördüğüm üzeriyle bence çok güzel oynadı yani. Gayet sertti
Öyleyse
<laughs>
<laughs> diye düşünüyorum.
tebriklerini de iletebilirsek hanım.
Sert oynadığım için demek ki iyi şey yapıyor.
<laughs> Yine de tebrik ediyorum yani.
Peki, teşekkür ederim.
Biz de sizlere öyleyse başarılar diliyoruz. Yeniden görüşmek üzere sizlerle.
Teşekkürler, sağ olun.